Merhaba değerli öğrenciler, kıymetli veliler. YÖS rehberlik videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda bugüne kadar yapılmış tüm TRYÖS sınav sonuçlarını kıyaslıyoruz ve 2025 yılında puanlar artacak mı, azalacak mı? Gelin hep birlikte analiz edelim. Sizin için kendi öğrencilerimizin sınav sonuçlarından hazırladığımız bir tablo var. Bakın bunlar bizim öğrencilerimizin sınav sonuç belgeleri ve biz bunları kendi öğrencilerimizden oluşturduk ve burada da genelde 300 puan bandını aldık standart olarak. Bakın 2023 yılında birinci sınavda 300 puan alan bir öğrenci yaklaşık, yani 300 puanın üzerinde alan 6000 kişi var. 2023 2'de 300 puanın üzerinde alan yaklaşık 2470 kişi. 2024 1 sınavında 300 puanın üzerinde alan 3878, 2024 2'de 300 puan üzerinde alan yaklaşık 3000 kişi var. 2025 1'de de 300 puan üzerinde alan yaklaşık 7000 kişi var. Burada 300 puan bandını en çok geçilen sınav 2025 yılıdır. Ve 2025 yılında öğrencilerin en çok puan aldıkları hakikaten sınavda budur. Gelin devam edelim analizimize. Yani burada da kısmen puanların artacağını çok basit bir şekilde yani bir amele usulüyle de görebiliyoruz. Devam edelim. Bakın bu 2024 2 yılında 2024 2 sınav sonucu bir öğrencimizin. Yine aynı öğrencimizin 2025 1 sınavı bu. Bakın öğrencimiz 2024 2'de 449 yani 450 puan alarak 112. olmuş. Gayet güzel. Hem onu hem ailesini tebrik ederiz. 2025 1 sınavına girdiğinde 479 yani 480 puan almış ve sıralaması ne olmuş? 118. Bakın öğrencimiz buradan buraya gelirken 30 puan artmış. Ama sıralaması ne olmuş? 6 kişi geriye gitmiş. O yüzden 2025 sınavı hakikaten diğer sınavlardan çok çok farklı. Biz bugüne kadar hep tercih yaparken puan derdik. Ama 2025 TRYÖS için öyle demiyoruz. Gelin devam edelim. Bakın 2024 yılında TRYÖS 2024'te yine bir öğrencimiz 427 puanla sıralaması 253. Yine 2025 yılında bir öğrencimiz 250 puanla sıralaması 494. Bakın şimdi bu 2024 1'de geçen seneki öğrencimiz güzel yerlerde tıp kazandı. Birkaç yerlerde tıp kazandı hakikaten. Şimdi burada bu seneki 450 puan almış öğrencimiz buradaki arkadaşına baksa dese ki hocam ben ondan yaklaşık 25 puan fazlayım. Onun kazandığı yerlerdeki bütün tıpları ben kazanacağım derse kesinlikle hata yapmış oluruz ve yanlış bir tercih yapmış oluruz. Çünkü niye? Biz de şunu diyeceğiz. Bak arkadaşın 2024 yılında 252. oldu. Sen 494. olduğun için senin sıralaman daha geri. Yani böyle bir geçen seneye göre tercih yapacaksak biz burada ne yapmamız lazım? Sıralamaya bakmamız lazım.
Eğer puana bakarsak hata payımız artar, sıralamaya bakarsak hata payımızı küçültürüz. Devam edelim. Bakın analizlerimize bakalım. Burada sıralamaya göre tercih yaparsak hata payımızı minimize edebiliriz. Yani minimuma hata payımızı sıralamaya bakarak tercih yaparsak düşürebiliriz. Puana göre tercih yapmaya kalkarsak hata payımız artar, başarı payımız küçülür. Sıralama büyüktür puandan. Unutmayın. Burada yüksek puanımızı kullanacağız. Yani birkaç tane TRYÖS sınavına girdik. Burada girdiğimiz TRYÖS sınavında tercih yaparken puanımız yüksek olanı kullanacağız. Tercih edeceğimiz bölümü seçerken sıralamamız yetiyor mu yetmiyor mu diye ona bakacağız. Bakın tercih yaparken 3 tane TRYÖS puanımız olabilir. Hangisi en yüksek puanlıysa onu kullanacağız. Sonra burada tıp mı, diş mi, işte mühendislik mi, hukuk mu diye bakarken mesela geçen senenin mesela örnek olarak Sakarya tıp sıralaması kaç? Senin sıralamana yakınsa tercih, puanına yakınsa tercih edersen hata edersin, hata payın artar. Zaten şu dönemde herkesin puanı yüksek. Yani burada buna aldanmamaları lazım öğrencinin. Yani buna aldanan öğrencilerin çoğu açıkta kalacak. Çünkü geçen seneyle kıyaslanmaz bu sınav. Bir puanda bakın bir puanda 15-20 kişi rahat oynayabiliyor. Bir de bu 450 puan bandında olduğu için sıkıntı. Aşağıda olsa 300 puan bandında olsa çok da önemli değil. Hakikaten bakın zaten normalde bu sınav 100 ile 500 puan arası alıyor öğrenciler genelde. Yani böyle bir aralıkta ve 20.000 kişi giriyor. Zaten burada yığılmalar muhakkak olacak. Ama şimdi biz bunu hiç 400-450 puan bandında bu kadar gözükmedi. Hani 300'dür, işte 320, 310'larda, 290'larda gözükür aşağılar. Ama yukarılarda bunun bu kadar gözükmesi hakikaten burada çok farklılık. Yani biz bazen görüyoruz bir puanda yani 20 kişi 30 kişi oynuyor. Ya zaten Sakarya Tıp'ın kontenjanı 30 kişi. Yani o bir puanla kaçırma durumunuz oluyor. O yüzden sizin burada sıralamayı baz almanız sizi daha sağlıklı sonuçlara götürecektir. PDR, psikoloji, mimarlık, hukuk ve genel olarak puanlar artacak. Yani buna dikkat etmeniz lazım. Yoksa açıkta kalma ihtimalimiz yine ortaya çıkabilir. Bakın biz geçen seneler 200 ile 300 puan arasında PDR'ye, psikolojiye ve hukuka öğrenci yerleştirdik. Mimarlığa yerleştirmedik. İsteyen öğrencimiz olmadığı için tercih yapmadık. Ama bakın bu yıl misal bu puanlarla yerleşecek dediğimizde hakikaten yerleştiremiyoruz. Hatta biz geçen seneler 230'da 180 ile bizim PDR'ye, psikolojiye yerleşen öğrencilerimiz oldu belli illerde. Ama şimdi bu şu an misal örnek olarak öğrenciler son 2 günde hakikaten hem telefondan hem Instagram'dan çok arıyorlar. Yani 280 ile olur mu diyorlar. Hakikaten bir şey diyemiyorum. Yani bu yıl birazcık normale göre çok farklı. Çünkü puanların artmasını bekliyoruz. Yani bu yıl yani puanlar yaklaşık bölümlerin puanı 20 puan artarsa hiç şaşırmam. Zaten aklı başında olan biri de böyle güzel analizleri yapabilir. Gerçekçi.
Yani böyle artarsa hiç şaşırmam. Hatta son dönemlerde mesela öğrenciler arıyor. Hocam diyor işte 310 almışım, 290 almışım. Genelde iç mimarlık olur mu diyor. İşte mimarlığı çok istiyorlar. Hocam psikoloji olur mu? Sonra hukuk olur mu hocam diyor. Biz de onlara genelde şunu diyorum. Bakın mimarlık istiyorsun ama bak Sakarya'da mimarlık barajı tercih yapabilmek için 350, Bolu'da 400. En azından diyorum ki bunları araştırıp gelirsen ben sana daha yardımcı olabilirim. Daha pratik belli konularda sana yardım edebilirim ya da bu noktada danışmanlık hizmeti almak zorunda kalırsın diye belli öğrencilere söylüyoruz. Ama en azından tercih yapacağınız üniversitelerin baraj puanlarını bilirseniz bu noktada size birkaç kelam yardım ederiz. Yani o kadar da değil. Gelin devam edelim. Burada kontenjanları gereksiz yere doldurmayın. Başkalarının hayallerini yıkmayın. Bak tercihlerde bazı adaylar 10 ayrı üniversiteden kabul alıyorlar. Ama sonucunda yalnız bir yere kayıt oluyorlar. Kendi içi rahatlamak, çevresine hava atmak ya da güvende olayım demek için o kontenjanları kapatıyor. Bakın gençler, biz üniversitelerle görüştüğümüzde genelde bize dedikleri hocam kontenjanlar dolmuyor, çocuklar gelmiyor diyor. Çünkü niye gelmiyor? Bir öğrenci ve buna da üniversiteler çözüm bulamadıklarını söylüyorlar. Çünkü ne oluyor? Bir üniversite 10 yerde kontenjan, bir öğrenci 10 yerden kabul mektubu alıyor ve 10 yeri kapatıyor ve birine gidiyor 9. Ve bunu şöyle düşünün. Bunu 5 öğrencinin yaptığını düşünün. 5 kere 10 50. Yani 5 öğrenci 50 tane kontenjan kapatıyor. Yani 5'i giderse 45 tane kontenjan boş kalıyor. Ve böylelikle ne oluyor? Sizden 5-10 puan düşük almış öğrenciler arkadaşlarınıza hakikaten kötülük yapmış oluyorsunuz. Hatta daha büyük kötülük, hayallerini kırıyorsunuz. Misal siz Sakarya tıp yazıyorsunuz ve oraya gitmiyorsunuz. Aslında siz yazmasanız sizden sonra o arkadaşınızın puanı oraya yetecek ve gidecek. Ve o arkadaşınız ilk tercihlerde orası gelmediği için ne yapıyor? Hep bölümünü değiştirmek zorunda kalıyor Sakarya'da okumak için. Mühendislik seçiyor, hukuk seçiyor, başka bölümlere yöneliyor. Ya da ne diyor? Tıp benim hayalim diyor. Bu sefer Zonguldak, Bolu, Düzce, işte Diyarbakır tarafları, Ankara taraftarlarına gitmeye çalışıyor. Lütfen gitmeyeceğiniz bölümleri yazmayın. Bakın bu yılınki, yani daha bu yılınki, hani geçen yılın tıp ve tıp kontenjanları 1600 ile 1700 kişi arasında. Hani bu noktalara gitmeyeceğimiz üniversiteleri eğer ki yazmazsak emin olun herkesin yerleşmesi, kazanması daha kolay olacaktır. Yani bunlara dikkat edin. Siz biraz yüksek bir puan almış olabilirsiniz. Ama diğer arkadaşlarınıza da böyle kötülük yapmayın. Bakın burada çok önemli bir not düşüyorum bu arkadaşlar için. Unutmayın, 10 yerde kabul almak sizi güçlü yapmaz. Gerçek gücünüz ve cesaretiniz hem kendi geleceğinizi hem de başkasının hayalini koruyarak hareket etmektedir. Burada diğer arkadaşlarınızı da düşünseniz hakikaten çok güzel olur.
Çok mutlu olur. Hem burada diğer öğrencilere hem de bu tercihi yapan danışmanlara söylüyorum. Yani lütfen bu noktalarda yani böyle reklam olsun diye, çok şey olsun diye hakikaten bazen böyle kazanıyor ve kontenjanlar dolmuyor ve öğrenciler açıkta kalıyor. Diyeceksiniz ki hocam siz de bazen görüyoruz 4-5 yerde tıp kazandırıyorsunuz. Emin olun yani o öğrencimizin puanı kritik oluyor. Yani o üniversitelerin tercih sonuçlarının açıklanması birbirine yakın olduğu için. Yoksa biz öğrencimizin gitmeyeceği yani öyle şey yapacağı yerlere yapmıyoruz. Yani eğer reklam olsun şey olsun diye kendimizi göstermek için de hiç abartı yapmıyoruz. Zaten 1-2 öğrencimize bunu yaparsak yapıyoruz. Gelin devam edelim. Bu noktalarda nasıl davranmalıyız? Gerçekten gitmeyi düşündüğümüz ve hayalini kurduğumuz yerlere başvurmalıyız. Baraj puanlarını mutlaka bilin. Bakın baraj puanlarını bilin. Diyorum ya, son çocuk beni arıyor 320 ile diyor ki Sakarya mimarlık olurum. Ama diyorum ki orada 350 puan barajı var. En azından diyorum ki bunları git araştır, senato kararlarını oku, tercih yapmayı düşündüğün üniversiteler. Sonra baraj puanını açsanız dahi sıralamanız o bölüme yetebilir mi? Misal bu gördüğümüz gibi bakın geçen sene alınan 427 puanlı bir öğrenci sıralaması 450 puanlı bir öğrencinin sıralamasının daha önünde olduğu için burada sıralamaları kıyaslayın. Bu yüzden özellikle 2025 sınavı gibi rekabetin olduğu yıllar puan değil sıralama baz alınmalıdır. Önceki yıllarda örneğin 2023 ve 2024 yıllarında puana göre tercih yapmak daha az riskliydi. Çünkü sıralama ve puan arasında daha stabil bir denge vardı. Evet bakın biz 2023 ve 2024 yılında, hatta ben bunu öğrencilerime de müteahhit defa söyledim. Puan baz alıp yapın. Çünkü niye bu YKS gibi değil diyordum. Çünkü YKS'de tek bir sınav olduğu için sıralama daha mantıklı. Ama bak burada ne diyorum? Bir dönem içinde bir yılda 2 TRYÖS, 2 yılda 4. Yani bir öğrenci eğer hepsine girerse 4 puandan en yüksek olanıyla seçtiği için burada puan daha önemliydi. Ama bu 2025 yılında yapılan YÖS sınavı diğerlerine göre daha ağır, daha yüksek alan öğrenciler olduğu için burada puanla yaparsa bizi hataya düşürür. Burada sıralamayla yapacağız. Ama 2025 sınavı puanı baz alırsak hata riskimiz artar. Sıralamayı baz alırsak hata riskimiz minimuma minimize ederiz. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Zaten bu maddeyi okumuştuk. Burada dikkat edin. Yani hakikaten 450 puan bantlarında, yani bir puan aralığında 30 kişi oynuyor ve 30 kişi bir üniversitenin tıp kontenjanı, mesela Sakarya'nın hatta daha fazla olduğu yerler oluyor. Eğer ki bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğenip yorum yapanlara teşekkür ediyoruz.